Formülize etmek için şakaklarını elimi açıp şu pozisyonu aldığımda bu bizim Trabzon'da oynadığımız kol tutuşlarıydı. Ellerimi şu şekilde göbek hizama getirdikten sonra göbek deliğinden ellerimi şu şekilde açtıktan sonra düz bir şekilde ve kollarım aşağı doğru. Horon nasıl oynanır derslerimizin devamını yapacağız. Trabzon'daki kol tutuşlarını hep gösterdik. Kol tutuşları genel itibariyle ya elde şu aşağıda şu şekilde ya Tonya'da tuttuğumuz şu pozisyonda ya da şu formülize etmek için şakaklarını elimi açıp şu pozisyonu aldığımda bu bizim Trabzon'da oynadığımız kol tutuşlarıydı. Yerdeki kol tutuşu da formülize edecek olursak ellerimi şu şekilde göbek hizama getirdikten sonra göbek deliğinden ellerimi şu şekilde açtıktan sonra düz bir şekilde ve kollarım aşağı doğru bakıyor. Şöyle yukarı değil, aşağı doğru bakıyor vaziyette. Bu da bizim Tonya'daki kol tutuşumuz. Burada bu kol tutuşlarını zaten yine göreceğiz. O yüzden kol tutuşlarını tekrar hani kısaca özet geçtikten sonra sıksara adımına geçiyoruz. Sıksara adımının boş dediğimiz yürüme adımında daha önce göstermiştim. Hareketin basit hali şuydu. Neydi bu hareketin basit hali? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Bu basit haliydi. Adımın temel hali. Şimdi bunu biraz süslediğim zaman ne oluyordu? 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Gördünüz mü? Daha önceki derslerimizde de anlatmıştık. Ne yapıyorduk bu adımı yapabilmek için? Sağ ayağa basıyorum. Sağ ayağa bastığımda sol ayağımı sola doğru açıyorum. Solu bastığımda sağ ayağımı sağa doğru açıyorum. Yani aynı anda iki şeyi birden yapıyorum. Bu ilk başta bizi zorlayacak bir figür. Daha önceki derste göstermiştik ama tekrar üzerinde duruyorum. Bu figürü arkadaşlar aklınıza geldiği her an yaparsanız bu figür vücudunuza oturacaktır. Bunun büyük püf noktası da neydi? Dizlerimizi, ayaklarımızı yana doğru açarken dizlerimizi de esneterek kırma hareketi yaparak buradan ve dizlerimizi böyle geriye doğru çekerek adımlarımızı geriye doğru yana doğru attığımızda Hareketi gördüğünüz gibi şu hale geliyor. Bu hale gelemiyor olsa bile en azından 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yani dizlerimizi kırıp dizlerimizi geriye doğru çektiğimizde, ayaklarımızı da sağa ve sola doğru, yana doğru attığımızda bu iş olacak arkadaşlar. Neydi bunun püf noktası da, daha doğrusu istenilen hali? Vücudumuzun her şekliyle titremesiydi, bir titreşimin olmasıydı. Hatta bunun alınımızın bile titremesi gerektiğini söylemiştim. Omuzlardan titremeyi alıyor olmanız, omuzlarınızın şu şekilde titremeyi hissediyor olmanız bu yeterli. Zaten konuşurken bile sesim de titriyor. O yüzden bunun orijinal hali bu. İlk başta bunu yapamıyor olabiliriz. Siz ne yapın? Sadece şunu yapabilirsiniz. 1, 2, 1, 2, bitti. Şimdi arkadaşlar yürüme adımı bu. Boş yaptığımız adım bu. Peki şimdi bundan sonra ne yapacağız? Göstereyim hemen. Arkadaşlar normal basit haliyle ilkin gösteriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne yaptım? 8 tane boş adım yaptım yerimde. Sonra 8 tane adım kollarımı yukarı kaldırdım. Sonra ne yapıyorum? İzliyorsunuz. Bakın bu figürü biliyorsunuz aslında. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hatırlıyor musunuz? Hiç bilmeyenler için horon nasıl oynanır videosunda gösterdiğim figür. Ama ne yapacağız arkadaşlar? Bunu isterseniz bu şekilde böyle oynayabilirsiniz. Ama müzik hızlı olduğu için o kadar adımı öne alıp tekrar geriye gelip bu figürü tamamlamak zor olacaktır. O yüzden hareket hızlı, müzik hızlı olduğu için hareket de hızlı olacak. Nasıl bir hal alıyor göstereyim. 8 tane boş yaptım. 8 tane kolumu kaldırdım. Ondan sonra olması gereken figürün orijinal hali ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi aslında ilk başta gösterdiğim horon nasıl oynanırdaki basit temel adımın aynısı. Ne yaptım? Öne doğru aldığım adımları öne almayıp sanki öne yürüyormuşum gibi yerinde bunları yaptım. 1, 2 diye öne adım aldığımda, hayır bunu yapmadım. 1, 2, 1, 2 yaptım. 1, 2.
Gördüğünüz gibi. Öne ne yapıyordum? 1, 2, 3, 4 diye adım alıyordum. Hayır, bunu yapmadan 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi bunu ben size istediğim kadar burada video karşısında oynatmaya çalışayım veya öğretmeye çalışayım. Bu çok zor arkadaşlar. O yüzden bunu şöyle formülize edeceğiz. Sizin evde nasıl çalışmanız gerektiğinizi hemen anlatıyorum. Hani bunu şu an bu küçücük adımları zaten kameradan bile belki zor anlaşılıyordur. O yüzden bunu şöyle anlatayım size. Arkadaşlar ne yapıyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sizden ricam şu. Hareketi vücudumuza zaten oturttuk bu oyunda. Bunu öne doğru adım alıyoruz. Her yaptığımız figürde öne aldığımız adımı biraz daha küçültelim. Yani adımlarımızı küçülterek olduğumuz yerde oynamaya çalışalım. Bakın bir tanesi attım. İkincisini biraz daha küçük attım. Üçüncüsünü biraz daha küçük attım. Dördüncüsünü yerinde yaptım. Bu şekilde adımlarımızı kısa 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 küçülte küçülte bu figürü vücudumuza oturtacağız. O yüzden bu kısmı çok fazla üstünde durmuyorum arkadaşlar. Siz eğer yetişebiliyorsanız bunu hani bu şekilde de oynayabilirsiniz. Ama size tavsiyem hareketleri biraz küçülterek, adımlarınızı küçülterek bu figürü olduğunuz yerde şu şekilde 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 bu hale getirmemiz lazım. Ha, dediğim gibi ne kadar küçültebiliyorsun? Bunu yapa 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 küçültelim. Şimdi ne yaptık? 8 tane boş yaptık. 8 tane kollarımızı kaldırdık. Ondan sonra da bunu formülize etmek için 4 tane bu bizim onlu dediğimiz sizin ilk başta gösterdiğimiz figür yapacağız. 4 tane. 4 tane 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.